Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşler, hizmetle bitirilmesi gereken ömür sermayemiz. Menfi hadislerle, boş işlerle meşgul olmak insanın hem şevkini kırar hem de onu müsbet hizmetlerden, hayırlı işlerden hayırlı işleri yapmaktan alıkoyar. Üstad Bediüzzaman. Hikmetli söz, herkes benim fikrime katılırsa yanlışlarımın olmasından korkarım. Yani bir insan eleştirilmediği zaman, herkes onu desteklediği zaman o insanın çok hata yapması mümkündür. Onun için herkes kendi görüşünü beyan etmekte özgür olması lazım. Şeyhül Kurra Abdurrahman Gürses Hoca Efendi emekli olduktan sonra bir törende konuşma esnasında derdi ki, Kur'an hizmetinden emekli olunmaz. İnsan her ne kadar resmen veya rasen görevinden emekli olsa da Kur'an hizmeti ölünceye kadar devam eder. Bizim bu görevimiz de Allah ömür verdiği, sıhhat verdiği müddetçe devam edecektir. Allah'ın kuluna lütfettiği ömrün hizmetle birlikte devam ederek hizmet ömrüne dönüşmesi Hakk'ın kuluna en büyük bir lütfudur, hediyesidir. Rahmetli Erbakan Hoca deyimiyle İslam'da emeklilik yok, emeklilik mezardadır. Yani mezara girene kadar da hizmet edeceğiz, çalışacağız, sayı gayret edeceğiz. Çünkü hayat iman ve cihattan ibarettir. Bir insanın Allah katındaki değerini bilmek istersen, bak Allah o kulu ne ile meşgul eder. Ona göre yorum yaparsın. Mürid şeyhine demiş himmet et. Şeyh müridine demiş oğul hizmet et. Yani bütün makam mevkiler, bütün olgunluklar hizmetten geçer. Bütün makam mevkilerin başı hizmettir. Nefsini kırıp hizmet etmeyenler tekamül edemez. Olgun insanlar yaptıkları hizmetin karşılığını dünyada değil ahirette almaya özen gösterirler. Şeyh Abdülkadir Geylani Kuddise Sırrı diyor ki biz bu makamı ilim okuyarak değil insanlara hizmet etmekte bulduk. Yani biz insanlara hizmet ettik, Allah bu güzel manevi makamı bize nasip etti.
Bir kıssadan bin hisse. Bir kış gecesiydi. Uyanıktım, bir böceğin kandile çıkmak için çabaladığını gördüm. Çırpınıp uğraşıyor ama bir türlü başaramıyor. Her defasında kayarak düşüyordu. Ama böcek öylesine kararlıydı ki hiç yılgınlık göstermedi. Tek tek saydım, 700 civarında çıkış denemesi yaptı. Sabah oluyordu, namaza gittim. Döndüğümde şaşkınlıktan gözlerim fal taşı gibi açık kaldı. Böcek tırmanmayı başarmış, kandilin kenarında keyifle duruyordu. Demek ki yenile yenile bir gün yenmeyi öğreneceğiz. Yani bir işte devamlılık esastır. Devamlı olduğu zaman başarıya ulaşmak, muvafık olmak Allah'ın takdiri olur inşallah. Başıboş yaratılmamış insan için dünya bir kitaptır. Cahil anlamaz ama kendini bilen insan için dünya bir kitaptır. Olup biten her olaydan ders çıkarır. Envai çeşit şeylerle karşılaşabilir. Örneğin bir bal arısı 3750 defa çiçeğe konup kalkması lazımdır. Diğer bir ifadeyle 1 kilogram bal yapmak için 40 bin adet arının 6 milyon çiçeği dolaşması gerekir. Yani bu hayvanlar bile bu kadar çabalıyorlar. Hepsi insanlığın hizmetine adanmış. Yani o balı üretiyor, o balı da biz yiyoruz. Bir küçük tahta kurdu en sert bir keresteyi sabaha kadar deler. Bir karınca ise vücut ağırlığından 52 katını yüklenmekten çekinmez. Rabbim bizi doğru yola eriştirdikten sonra kalplerimizi saptırma. Bize tarafından bir rahmet bağışla. Hiç kuşku yok, lütfu bol olan yalnız sensin. Sohbetimizi veciz bir sözle bitiriyorum. Dostların kalbini kırmakla düşmanların arzularına hizmet etmiş olursun. Hazreti Ali. Esselamu Aleyküm.